İşlerimize başlamadan önce şu anki halini çekelim. Stickerslar sökülecek. Zımpara yapılacak. Zincir sökülecek. Ondan sonra lastikler sökülecek jantlardan. Jantlar temizlenecek. Hadi başlayalım. Şimdi zincirin nasıl söküleceğini göstereceğim arkadaşlar. Böyle bir pense olması lazım veya başka bir şey. Yani bu zincirin bu pimi kadar kalınlıkta boşluğu olacak içinde. Ondan sonra bunu buraya koyuyorsunuz. Tam deliğin üzerine. Sonra üzerine sivri bir şey, ucu sivri bir şey. Yani bu piminden daha ince olması lazım. Gördüğünüz üzere. Üstüne vuruyorsunuz çekiç gibi sert bir cisimle. Sonra bu alttan çıkıyor. Şu an gördüğünüz üzere arkadaşlar, buradayken çıkarttık işte yani. Bu çıkmış hali. Ondan sonra bu böyle ayrılıyor. Sonra çıkartabiliyorsunuz yani. Öndeki stickers'ı tamamen söktük. Tertemiz yaptık maşamızı.
Şimdi tekerleri sökmeye geldi sıra. Arkadaşlar çılgın genç videomuza dahil oldu.
Ben geldim arkadaşlar. Şimdi bugün bildiğiniz üzere e, bende de görmüşsünüzdür bir Fury var. Bu eski e, eskiden siyahlı e, bir güzel bir rengi vardı işte. Şuraya koyarız eski fotoğrafını. Bunu şimdi e, ölüyü bir daha dirilteceğiz. Şimdi şu anki halini zaten videoda görmüşsünüzdür. Çok kötü bir durumda.
Hı hı.
Bunun şimdi çatı zımparalanacak. E, kuzenim herhalde sökmüş şeyi.
Aynen, zinciri söktük.
Zincirler falan, stickerslar sökmüş. Şimdi jantlar lastikleri çıkartacağız. Lastikleri janttan çıkartacağız. Üstündeki stickerslar temizleyeceğiz. Güzelce boyasını boyasını temizleyeceğiz. Böyle güzel bir part olacak. Yani kanalda güzel videolar olacak.
Aynen.
Yani kanala abone olup like atmayı unutmayınız. Kanal yabancı değil yani. Ben de varım. Hep kanal videolarda ben de olacağım.
Tamam, yeter bu kadar.
Evet.
<laughs> Mehmet'ten lastikleri söküyor.
Lastiği nasıl söktüğünüzü herkes biliyordur zaten de. İlk önce sibop çıkartayım ben. Lastiğin havasını indiriyorsunuz. Yani böyle şey lastik havalı değil de yapamazsınız zaten. İki tane anahtar lazım. Birini böyle aynı levye olsa daha iyi. Lastiği böyle kangıttırdınız mı? Hoppa. Elinizde zaten çıkar.
Lastik eskiyse çıkar, yeni ise biraz zorlar.
Aynen.
Pek sıkıntı olmaz ya o da. Değil mi Mehmet Han Genç?
Bisiklet dura dura ne olmuş baksana lastiğe. Bu lastik falan hep boyanacak zaten.
Bu jant boyası sökülecek. Şu lastikler değişecek. İç lastik falan.
İç lastik sağlam. Yama var da.
Sağlam da yamalı falan. Bunlar değil de hortum yapılacak.
Şunu lastiğe baksana. Güzel aslında lastik. Şunu falan arka lastiği de söker. Biraz narin davranmak lazım. Bak yeri nerede var? Sökmüşler.
O da altta. Birinin sibop kapağı yoktu.
Güzel bak bu jant ön janttan kalın ya, biraz zorluyor.
Bu çift jant. Öbürkü tek jant. Önü de tek jant yapasım var da. Para. Birçoğu şey para.
Şu durumda gene yapabildiğimiz kadar yapıyoruz.
Gördüğünüz gibi Mehmet Han Genç ön amatörü neden sökmüyoruz dedi. Biz de sökelim dedik.
Yapıyorsa siyasici yapar. Buna bir air süspansiyon takacak mıyız?
Buna düğmeli yapılacak.
Sonraki videolar. Sonraki videolarda güzel modifiye video, şey videolar da gelecek.
Evet. Stickers'lar güzel mi? Onu söyleyin. Güzelse bir daha yapabiliriz aynısından buna.
Şimdi sözümüzü
Jantlara. Daha güzellerini yapabiliriz.
bu stickers biraz küçük, büyük e, şeyle daha güzel olur.
Daha ayrıntılı yaklaştırıp.
Aynen.
Stickers'lar güzel mi? Güzelse yorumda belirtin. Şimdi zımpara.
Evet, şimdi zımpara. Hiç zımpara yapılmadı şu an.
Şimdi zımparaya geçiyoruz. Daha önce zımpara yapıldı da aylar oldu. Yani pek temiz değil şu anki durumu.
Kalın zımpara var elimizde. Kaç bu zımpara? Yüzlük zımpara var. Kalın. Yüz.
Görülüyor mu? Burada görülür. Küçük küçük parçalar halinde getirdik. Başlayalım Mehmet Hancığım.
Evet, başlayalım.
Animatörü buraya alalım.
Ben ama şöyle sulu zımpara yapsak iyi olur.
Al bunu.
Birisi ilk önce yakmıştık zaten.
Mehmet Han yatıralım bence bunu.
Çizmez mi lan bu zımpara?
Çizer zaten. Ne yapak ki?
Amacı almak değil. Dürüstlük yapmak.
Hoşuna gitmiyor herhalde.
Hemen yapacağım.
Bak yapalım.
Ben burayı kullanacağım.
Ne yapalım?
Üç, üç kat yapacağım.
Gel bakalım.
İyi bir şey istiyorsun.
Önce nasıl?
Ne ne yaptık? Boyan, orijinal boyası üstüne şey.
Oradan mı oldu direkt?
Bu yaptığım için zaten.
Bekle. Bir dakika bekle. Hemen sökelim. Keşke beklemeseydim ama. Bir. Sıkma oldu. Ha. Yes. Ben ama şöyle sıkıldım. Şu an sen o yüksek yüksek aklıma geldi. Daha büyük. Şöyle bir köstek mi acaba? İsmail köstek kaç sene? Bakayım değil mi? Ne bileyim. Oha. Yok olmuyor.
Evet beyler, e, ince yani kaba zımparasını yaptık. Yani boyanınca bir daha zımpara çekileceği için böyle kaba bir zımpara yaptık. Şimdi jantlardaki stickerslar sökülecek. Bunu parça parça yaptığımız için böyle söküyoruz. Hızlandırırız.
Bayağı bir sıkıntılı.
Tamam, hızlandırılmış yaparız. Zımparalanacak mı bu?
Bir fikrim yok. Bu arka jant gerekli ama ben sikimde değil. Önüm İçine lastik de oturmaz. Süleyman amcadan alır ben para alacağım. Hmm. elli lira para istedim. Bal verdim adama. yetmiş liralık biriydi. yüz liralık da bir mi verdim? Ne yaptım? doksan mı verdim? yüz yüz on civarı bir para alacağım Süleyman amcadan ben. Yani. Kartta da para var da. Şöyle. Burası karışık. Nasıl olacak belli değil. C Z N bırak stili. <laughs> Bunu bayağı bir hızlanmamız lazım yalnız. Hmm.
Bir tarafın videosunu çeksek yeter bence.
Bence de. Bence dur dur. Jantın devrini Mehmet'e verdim. Mehmet yapıyor gerisini. <laughs> Mehmet Bey, nasıl hissediyorsunuz?
Silecek.
Oo. Demeyin böyle şeyler.
Çok güzel planlarımız var.
Deli dehşet.
Acaba renk ne yapacağız? Tahminlerinizi yoruma bırakın.
Hangi renk olmasını istiyorsunuz bisikletin? Neyse arkadaşlar. Kırmızı beyaz renk nasıl buluyorsunuz bilmiyorum da.
Eski rengi.
Bu eski rengiydi. Bu videoda <laughs>
Ben değil lan bu. <laughs> Beni gösteriyor.
bu videoda bu kadar.
Evet.
Part biri çekmiş bulunmaktayız.
Böyle videoların devamı gelmesini istiyorsanız, yani bu bisikletin toplamanın toplamasını
Bu videonun daha ilerisi gelecek. Tek videoda çok uzun olacağını düşündüğümüz için part part çekmeye karar verdik.
part part çekiyor.
Mehmet Han bunu temizleyecek falan.
Evet.
Güle güle de arkadaşlara Mehmet Han.
Evet arkadaşlar, bu videomuz da buraya kadardı. Kendinize iyi bakın. Yepyeni bir videolarla artık bu kanaldayız. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın.